Bakın ne güzel bugün atıyorsunuz.
Sen bu çöpün toplanmasına engel olamazsın.
Başkanım ben sizin de bunu yapmaya hakkınız yok başkanım.
Böyle bir hakkın yok. Böyle bir hakkın yok. Eğer ısrar ederseniz ne yapmaya geldiniz buraya?
Bakın
Buraya ne yapmaya geldiniz?
bizi arkadaşlarımızla işi işe kırdırmak, işi vatandaşın önüne atmak, halkın önüne atmak.
Buraya ne yapmaya geldiniz? Hayır, öyle bir şey olmuyor. Siz buraya şimdi bu saatte buraya niye geldiniz? Onu söyler misin bana?
Biz ekmeğimizi koruyoruz burada.
Çöpü burada tutarak mı?
Evet, ekmeğimizi koruyoruz, evet.
Biz mekan sahipleri
Çöpü burada
Evet
esnaf olarak
tutarak mı?
başkanım.
istemiyoruz abi. Biz mekan sahibiyiz. İstemiyoruz çöpleri burada.
Çöpü burada tutarak ekmek korunmaz.
Doğrudur.
Tamam mı? Bak, sizin grev
Doğrudur.
İşinizi yapın o zaman.
Başkanım.
hakkınıza saygı duyuyoruz.
Başkanım.
Ama bu iş sizin engellememeniz gereken.
Başkanım.
Grev yapan insan evine gider. Tamam mı?
Evine gider, ekmeğini korur başkanım.
Çalışmama kararı aldınız siz. Buraya karışmayacaksınız.
Ekmeğini korur.
Karışamazsınız. Öyle bir şey yok.
Başkanım biz buradayız. Ben hiç böyle germeye gerek yok başkanım.
Karışamazsınız buraya. Gelmiyoruz sevgili kardeşim.
Gerçekten hoş bir tutum değil.
Gelmiyoruz sevgili kardeşim.
Gerçekten başkanım bakın siz burada hedefe koyuyorsunuz.
Gelen sizsiniz. Sabah akşam millete tehdit eden, şantaj yapan sizsiniz.
Şimdi bak esnafla beraber şey yapın.
Masaya oturup uzlaşıyı sağlamanız gerekir. Bizim burada belediye başkanımızsınız.
Bu çöp buradan kalkacak. Bu çöp buradan kalkacak.
Başkanım.
Değerli arkadaşlar, bu çöpler buradayken bu şehir sağlıklı bir yaşam süremez.
Başkanım burada
Grev yapan insanlar iş yerini terk eder ve evine gider.
başkanım bu grev her yerde yapıldı.
Burada yapılacak işe engel olamaz.
Bu grev her yerde yapıldı.
Böyle bir şey olamaz.
İşçi ekmeğini korumak için bunu yapmalı başkanım.
Böyle bir şey yapamazsınız. Böyle bir şey yapamazsınız.
Esnafla beraber.
Başkanım burada insanları bakın halkı, esnafı, işçiyi işçiye kırdırıyorsunuz.
Engel olamazsınız. Bunu yapmaya hakkınız yok.
Yapmayın başkanım.
Hiç kimseyi kimseyi kırdırmıyorum.
Bizi halkın önüne atıyorsunuz.
Şehrin çöpünü, bu pisliği kaldırıyorum.
Hiç gerek yok bunlara.
Başka hiçbir şey yapmıyorum.
Hiç gerek yok. Siz eğer ki bu durum, siz eğer ki bakın başkanım tek şey söyleyeceğim, gideceğim.
Bence de gerek yok. Sizin makul bir ücret talebiyle imzalamanız durumunda hiç kimseye hiçbir şey olmaz.
Siz eğer ki bu kadar bu işi
Emin olun. 6 aydır size belediyenin ödeyemeyeceği ücreti anlatmaya çalışıyoruz.
tamam başkanım.
6 aydır. 6 aydır belediye iflas ettirme pahasına ısrarla aynı şeyleri söyleyip duruyorsunuz.
Biz de 6 aydır insanların mağduriyetini anlatıyoruz başkanım.
Ya sevgili kardeşim, bu ülkede yaşayan başka insanların, çalışan başka insanların ne fiyatları çalıştığını, ne ücretleri çalıştığını bilmiyor musunuz?
Geçinemiyoruz başkanım. Siz de biliyorsunuz geçinemiyoruz. Başkanım geçinemiyoruz. Başkanım geçinemiyoruz. Biliyoruz hepsini.
Belediyenin içinde bulunduğu ekonomik durumu bilmiyor musunuz?
Hepsini biliyoruz. Başkanım siz burada kirayı biliyor musunuz?
Belediyeyi batırmayı nasıl göz önüne alırsınız?
Faturaları, elektriği, kredileri, her öyle bir şey.
Belediyeyi batıramazsınız.
Belediye bizim belediyemiz.
İzmir'in belediyesini batırttırmayacağım size.
Belediye 21 yıldır, ben 21 yıldır burada çalışıyorum.
Batıramayacaksınız İzmir'in belediyesini. İzmir'in belediyesini batıramayacaksınız.
Ben belediyeye asla zarar vermem.
Batırttırmayacağım size.
Başkanım tek şey söyleyeceğim. Siz ki tabii gideceğim.
Gider misiniz buradan? Grev yapıyorsunuz, lütfen evinize gidin.
Yok gideceğim. Gideceğim.
Grev yapan evine gider.
Başkanım gideceğim. Ama şunu söylemekle gideceğim.
Grev yapan evine gider.
Çok özür dilerim. Bu kadar belediye başkanımız bu durumdaysa, belediye başkanımız bu durumdaysa biz önünüzü biz açıyoruz.
Grev yapan evine gider. Grev yapan evine gider. Bu sizin sorumluluğunuz. Sizin işinizi ben yapıyorum burada.
Biz açıyoruz, ellemiyoruz. Size kolay gelsin.
Sizin işinizi ben yapıyorum burada.
Ama gerçekten
Sizin işinizi ben yapıyorum burada.
de bizim İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımıza yakışmayan bir durum.
Bu sizin yapacağınız iş, benim değil. Tamam mı?
Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum başkanım.
Sizin işinizi ben yapıyorum.
Saygı duyuyorum.
Evinize gidin, evinize.
Saygı duyuyorum.
Bravo size, bravo. Bravo size, bravo. Aferin size, bravo, bravo.
Çok
Hani öbür araba nerede?
Gel, sollu gel, gel. Gel.
Ben alırım bak.